Galatasaray'ın aslanı Osimhen. Osimhen gerçekten Galatasaray'a çok büyük bir ivme katmış bir durumda ve bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde efsanevi bir başlangıç yapmasına sağlayan futbolcuların başında şüphesiz ki Osimhen geliyor. Osimhen'in oynamadığı ilk maçta Galatasaray'ın hali gerçekten içler acısı nasıl bir durumdaydı. Ondan sonraki oynanan üç maçta Osimhen'in attığı altı gol ve Şampiyonlar Ligi'nde adeta şu anda zirvede olması yani Avrupa'da da çok büyük yankı uyandırmış bir durumda ve Galatasaray sanki aldığının da daha çok üstüne bir fiyata Osimhen'i elden önümüzdeki sezon satabilir diye ben düşünüyorum. Ama ilk başta Osimhen'in Galatasaray hikayesine en başından başlamak istiyorum. Avrupa'da transfer kapanmıştı. Napoli ile Osimhen arasındaki ipler kopmuştu ve bir fırsat transferi olarak Galatasaray'ın eline gelmişti. Galatasaray'ın elinde Icardi vardı, Batshuayi vardı ama Galatasaray'ın işte vizyonu burada diğer kulüplerden, diğer Türk takımlarından farklı olmasındaki en büyük sebeplerden birisi burada çıkıyor. Adamlar Icardi ve Batshuayi olmasına rağmen bir de önlerine Osimhen gibi bir futbolcuyu transfer edebilme cesaretinde bulunabiliyordular ve gerçekten bunun aslında o an anlamamış olsak da sezon içerisinde Batshuayi'nin kötü performansı, Icardi'nin sakatlanması aslında Osimhen'in ne kadar doğru bir transfer olduğunu bizlere göstermiş oldu ve Galatasaray geçen sezon şampiyon olabildiyse bu tamamıyla Osimhen'e en büyük yani artısı Osimhen'in sayesindedir diyebiliriz. E, lig bitti, sezon bitti ve e, artık Osimhen tekrardan Napoli'ye döndü. E, yetmiş beş milyon euro bir e, yani almak isteyen için bir mecburi bir opsiyon vardı. E, o tarihte geçildi ve yani gerçekten Galatasaray artık Osimhen'i alamaz denirken Galatasaray tarihin en büyük yani seksen milyon euroya yakın bir bonservis bedeli vererek, ki bu yani Türkiye'de gerçekleşmiş transferlerin üç dört katı fazla bir maliyet bir bonservis bedeli vererek e, Osimhen'i kadrosuna katmış oldu ki o zamanlar ben de eleştirmiştim. Yani bir Türk kulübü bir futbolcuya bu kadar para veremez demiştim. Ama şimdi bakıyoruz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki performansına bakıyoruz. Eğer ki Galatasaray çeyrek final, ne bileyim yarı final yapar ise Osimhen burada çok etkili performanslar göstermeye devam edebilirse Osimhen'i en az yüz yirmi yüz otuz milyon euroya Galatasaray önümüzdeki sezonda satabilir. Satmasa da Galatasaray böyle her sezon iki üç sezon üstte Şampiyonlar Ligi'nde düzenli bir başarı sağlamış olsa da olmuş olursa zaten Galatasaray e, Avrupa'dan da çok büyük sponsorluklar çekeceği için bu parayı kat ve kat çıkarabilecektir. Ben şunu söylemiştim. Eğer ki Galatasaray Avrupa'da başarı sağlayamayacaksa bu transfer gerçekten çok büyük bir e, maliyet yüküdür diyordum. Ama şu anda gerçekten Osimhen'le işler iyi gidiyor. Osimhen gerçekten dikkat çekiyor. Önümüzdeki sezon belki Lewandowski'nin yerine Barcelona Osimhen'i transfer etmek isteyebilir. Real Madrid e, Vinicius Junior kadrosundan çıkarmayı düşünebiliyor. Belki onu sattıktan sonra Mbappe'yi sola çekip e, Osimhen'i takımın içerisinde katabilir. E, Belki hani Haaland Real Madrid'le e, temas kurdu deniyor biliyor. E, Haaland Real Madrid'e gidebilir. Manchester City belki Osimhen'le transfer gerçekleştirebilir. Bunlar olan transfer dedikoduları ya, bunlar olabilecek durumlar. O yüzden gerçekten Osimhen ile Galatasaray şu anda çok büyük bir ivme yakalamış bir durumda. Ben o zamanlar her ne kadar yanlış ve çok büyük maliyet olduğunu söylesem de bugün artık bu düşüncemden e, vazgeçmiş olurum. Çünkü Galatasaray gerçekten bu sezon e, artık ligde yeterli kalmayıp e, yönünü Avrupa'ya çevirdiği için bu bence çok önemli bir durum olduğunu düşünüyorum. Bakalım Galatasaray Osimhen'le birlikte bu sezon nasıl bir e, başarı sağlayabilecek? Bunu da bize zaman gösterecek. E, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, videolarıma düşüncelerinizi belirtirseniz e, mutlu olurum. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.